Şimdi bu Rashomon'daki hikaye öyle bir hikaye ki herkes yalan söylüyor. Yani öyle yalan ki hikayeyi çözemiyorlar. Yani böyle bir Müge Anlı olayları gibi bir olayla karşılaşıyoruz. Yine bir köy ya da kırsal bir yerde yaşanmış bir olay. Şimdi tabii bu filmin önemli kısımlarından birisi bu olayın kendisi değil. Aslında daha çok yalan felsefesi üzerine bir film diyebiliriz. Yalandan felsefe olur mu bilmiyorum. Yalanın felsefesi var mıdır? Yani felsefenin konusu mesela yalan değildir ama aslında yalan önemli bir felsefi meseledir. Yani şöyle söyleyebiliriz mesela, bu hikaye üzerinden genel bir başka olaylar üzerindeki hikayeleri toplarsak yalanı doğrunun karşıtı olarak düşünürüz bu olayların içinde. Yalan kötü bir şey olarak gözükür. Gerçeğin çıkması, gerçeklerin ortaya çıkması için uğraşılır. Lakin elde etmek ve kaybetmek diye bir şey varsa o zaman zorunlu olarak yalan diye bir şey ortaya çıkıyor. Çünkü elde edilecek şeyler kısıtlı, kaybedilecek şeyler riskli. Yani dünya içinde düşündüğümüzde ve bunlara talip olan kişi sayısı çok fazla. Ve dolayısıyla sınırlı kaynaklar, sınırlı lezzetler, sınırlı keyifler elde edilebilmek için ve kaybetmemek için ya da elde ettiğiniz şeyi kaybetmemek için yalan tam olarak toplumsal noktanın, yani toplumsalın temelini oluşturan bir şey. Yani varoluşun ön koşulu da diyebiliriz. Elde etme ve kaybetme diye bir şey varsa orada yalan olmak zorundadır diye bir şey söylemek zorundayız aslında. Şimdi ben yalan söylüyor muyum mesela? Neden söylemiyorum? Çünkü bir çıkarım yok. Elde edeceğim bir şey yok şu an. Yani bu film üzerinde yalan söylesem ne olacak? Söylemesem ne olacak? Demek ki objektif ya da doğru söylemenin, daha doğrusu popüler olarak samimi olmanın ön koşulu biraz daha elde etme ve kaybetme noktalarını içermemesidir. Bunları içerdiği andan itibaren samimiyet gider mesela, direkt yalanlar başlar. Yani kaybedecekseniz, kaybetmekten korkuyorsanız orada yalanlar başlar ufak ufak. Ya da elde etmek istiyorsanız yine yalan söylemek zorundasınız. Yani yalandan davranmak zorundasınız ya da yalandan bir şeyler yapmak zorundasınız. Dolayısıyla bir insanın samimiyeti veyahut da doğru bir kişi oluşunu belirleyen en önemli nokta elde etmesine ve kaybetmesine rağmen doğruyu söylüyor mu ya da samimi davranıyor mu, buna bakılır. Yani tek turnusol kağıdı bu olabilir belki. Ama genel olarak samimi insanların kaybedecek bir şey olmuyor ya da bir olayda samimi konuşan birisinin elde edeceği bir hayatta kaybedeceği bir şey yok.
Mesela bu üçlü diyalog halindeyken bir tane sarkastik olan var. Bu sarkastik olan olaydan çok uzakta olduğu için çok rahatlıkla konuşuyor. Ama olayın içindekiler tam olarak rahat değiller. Çünkü bir tanesi arkadaşını kaybetmiş, bir tanesi de hırsızlık yaptığı için hakimden korktuğu için tam olarak gerçekleri söyleyemiyor. Ama üçüncüsü sarkastik takılıyor ve o da mesela orada bir suç işlese o da yalan söyleyecekti. Rahat takılamayacaktı. O yüzden o üçüncünün samimiyetine güvenmemek lazım. Bu <laughs> açıdan söylüyorum yani. Yani samimiyete genel olarak güvenmemek lazım. Yani daha doğrusu şey olarak kişinin kaybedeceği ve elde edeceği şeylere bakmak lazım daha çok denilebilir en azından. Şimdi bu hikaye öyle bir hikaye ki yani herkes yalan söylüyor. Yani hem haydut bir hikaye anlatıyor, hem kadın bir hikaye anlatıyor, hem bu haydutu bulan, deniz kenarında bulan adam bir hikaye anlatıyor. Ölen samuray üzerinden bir hikayeler anlatıyor ki onun ölüsünü bile konuşturuyorlar. Kadın işte daha hikaye anlatıyor ama bu hikayelerin hiçbiri birbirini tutmuyor. Yani hatta şahit bile hikaye anlatıyor. En sonunda o bile ya ölünün bile yalan söylediğini söylüyor falan. Oralar biraz saçmaydı gerçi. Yani ölüyü konuşturuyorlar, ölüler de yalan söyler falan. O kısımlar biraz abartı olmuş yani. Ama tabii ki anlatılmak istenen şey yani yalanın kaçınılmazlığı pozisyonu. Dediğim gibi elde etme ve kaybetme noktalarına giriştiği zaman insanlar her konuda olmasa da bazı konularda yalan söylüyorlar. Yani o yüzden bir yalan felsefesi demek daha doğru oluyor burada. Çünkü yalanın evrensel bir şey olduğunu gösteriyor yani aslında biraz daha öyle söyleyebiliriz. Şimdi tabii burada bu hikayede sonuç olarak kim haklı ya da gerçek hikayede bunu da bulamıyoruz. Yani biz bir üçlü ortak hikaye dinliyorum mesela diyelim buradaki filmden yola çıkarak. Şimdi tek çıkarttığım sonuç mesela kadın bir şeyler saklıyor diyebiliriz. Üçünde de çünkü ortak bir özellik olarak bu var. Çünkü samuray durup dururken o kadından nefret ediyor. Kadının itiraf ettiği şekilde söylüyorum. Durup dururken samuray nefret ettiği bu kadından neden nefret ediyor dediğimiz anda üçünde de ortak hikaye bu olabilir. Yani bu kadında bir sorun var. Bir şeyler yapıyor yani bir şeyi ayartıyor ya da ya haydutun dediği hikayelerden birisi doğru ya da samurayın, ölü samurayın anlattığı hikayelerden birisi doğru. Lakin gene de bu hikayeyi bilemeyeceğiz. Ancak kadının gözünden bakabilirsek, yani kadının gözünün içine girip o hikayeye bakabilirsek Belki bu olayda gerçekten ne oldu? Kadın kocasını bırakıp hayduta git kocamı öldür, ben de senin olayım gibi bir şey mi yaptı? Yoksa haydut direkt kocasını mı öldürdü? Yoksa kocası intihar mı etti? Ama kocası intihar etmiş olamaz çünkü en son şahit şey demişti. Kılıçla öldürülmüş demişti. Dolayısıyla bu samurayın kendini öldürme ihtimali biraz zayıflıyor ama o da olabilir. Bu arada kılıçla da öldürmüş olabilir. Harakiri miydi neydi? Belki onu yapmış olabilir. Şimdi kadının gözünden baktığımızda da şöyle bir sorun çıkacak. Kadının niyetini bilemeyeceğiz. Yani ben bir ayartma mevzusundan bahsetmiştim. Yani haydut ayartıyor kadını. Belki kadının asıl niyeti haydutu oyalamak, kandırmak ve bu şekilde samurayı serbest bıraktırıp samurayın haydutu öldürmesini sağlamaktı aslında asıl niyeti ama tam beceremedi bunu falan. İşler karıştı da olabilir. Ya da tam tersi de olabilir. Yani her şey olabilir. Dolayısıyla burada bir niyet mevzusu sıkıntısı var. Evet, ölmüş bir samuray var karşımızda ve burada bir sorunlu haydut sorunu var. Bunu haydut öldürmüş gibi duruyor. Ama gene de bir sorun var. Haydut mesela bunu gururundan söylüyor olabilir. Çünkü haydutun bir şeyi var. Statüsü var. Haydutluk statüsü. Koskoca bir haydutum diyor bir yerde. Ve dolayısıyla şanına ve statüsüne zeval gelmesin diye ben öldürdüm diyor da olabilir. Yani haydut itiraf etse bile belki öldürmemiş de olabilir. Şimdi bu ölünün yalan söyleme mevzusunda da biraz sıkıntı var ama hadi ölü demeyelim. Gerçek olarak düşünelim. Orada mesela samuray da yalan söylüyor. O da gururuna yediremiyor. Bir haydut tarafından öldürülüp karısı tarafından aldatılıp falan. Gururuna yediremeyip kendimi öldürdüm gibi bir şey söylüyor. Şimdi bu durumda mesela yine sıkıntılı. Bu durumun zaten yalan olduğunda orada geçen belki yağmacı diyebileceğimiz şahit de söylüyor. O kendisini hançerle öldürmüyor. Hançeri zaten ben çaldım. Hançerde kan yoktu diyor zaten. Ama o da olayı tam olarak görmüyor tabii. Şimdi dolayısıyla demek ki bir gurur meselesi de var. Gururdan yalan söyleme, suçtan kaçmak için belki yalan söyleme, o bile tam olarak doğru olmayabiliyor. Kadının ayrı yalanları var. Belki o kadın o hikayeyi tam olarak anlatmamasının sebebi müstakbel başka koca adaylarını önünü kesmemek için olabilir. Hani kasabada yayılmasın, benim böyle kötü bir ünüm olmasın gibi bir şeyden dolayı yalan söylüyor olabilir. Yani anlatacağımız şeyde, yani anlattığımız şeylerde bir kaybetme ve elde etme ikilisinden dolayı devam eden bir yalan silsilesi var. Son sahnede de mesela Bir bebek kundağındaki şeyleri çalıyor. Kimono ile herhalde. O üçüncü sarkastik adam. Kötülük yaptığını yüzüne vuruyor mesela diğer adam. Lakin o da diyor ki yani bu çocuğu yapanlar zaten kötülük yapmış. Ben ne yaptım ki gibi bir şey söylüyor. O da diyor ki yok kardeşim, bu insan da işte kendini kandırıyor. Kötülük yaparken bile kötülüğü başkasının üzerine atarak kendini aklıyor ve dolayısıyla o da yalan söylemiş oluyor. Diğer iyimser adam, yani hiç etliye sütlüye karışmamış adam, böyle devamlı ponçik ponçik insanlığa umudum var hala falan diyen adam, o da aslında kendini kandırıyor. <laughs> Yani kendine yalan söylüyor diyebiliriz. Yani siz bu hikayeden yola çıkarak bile hala insanlığa ümidim var diyebiliyorsanız falan, işte orada da kendine yalan söylemiş oluyor gibi bir şeyin simgelemiş oluyor diyebiliriz. Ve sonunda da mesela mutlu sonmuş gibi bitiyor ama şimdi adam 8 tane çocuğum var, bir tane daha olsa benim için fark etmez diyen bir adama çocuğu veriyorsunuz. Ve bu adama mesela niye güveneceksin? O da diyor ki işte insanlığa hala güvenim var, o yüzden veriyorum diyor mesela. Tabii bu biraz saçma son olmuş. Yani diğer adam niye bebe bakamıyor falan. Oraları bilemedim. Ama bu sefer de yani ben de dedim yani bu kasabayı komple tedavülden kaldırın yani. Şimdi bu çocuğa da dokuzuncu çocuğu olacak herhalde bu çocukla birlikte bu adamın. Bunları belki sokak serserisi yapacak ya da dilendirecek. Bilemiyoruz yani bu adamın, mesela bu adam hançeri çalmış bir adam. Yani ölü soyucu ya. Ölüyü soymuşsun yani böyle bir adama. Ben mesela nasıl güveneceğim şu an? Ama diğerinin sözlerine de aldanmamak lazım. Yani diğeri öyle ponçik ponçik konuşuyor da bu bebeği başından savuyor da olabilir. Değil mi yani? İyilik narası atıp vaaz atan birisi bu sonuç olarak. Yine kendine yalan söyleyerek işte ben aslında iyi biriyim diyerek ama en temelde bebeği baştan, yani başından atmaya çalışıyor gibi bir niyetle adama vermiş olabilir. Yani bu filmde böyle bir güzellik var yani. Yani özellikle ben son sahnede böyle bir oturdum, yani durup dururken düşündürttü yani. Yani o adamda da bir şeyler vardı yani. Bu adamın iyi göründüğüne bakmayın tarzı bir soru işareti oluşturdu. Belki Kurosawa onu vermeye çalışmış olabilir mi bilmiyorum. Ya da bu hikaye burada bitsin de demiş olabilir. Çünkü yalanın sınır şeyi yok yani. Sınırı yok ki abi.